İşte burası da Munzur ve Munzur'un güzel dağları. Munzur'a gelmelisiniz. Bu Munzur'un güzel şelalesini çok iyiydi. Ve çok faydalı suları vardı. İşte bu da Munzur'un içilecek suyu. Aslında bütün suları içilir ama bu da çok soğuktur. Tabii ki Munzur'un dağını geçmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Şu Munzur'un dağına bakın. Şu Munzur'un dağına bakın, sularına bakın, her şeyine bakın. İşte bu da Munzur'un bir görünüşü. Siz de Munzur'a gelmelisiniz. <laughs> Videoyu alıyorum. Munzur'un güzel dağları vardır. Bu dağlara siz de gitmelisiniz. Şu güzelliğe bakın hele hele, şu güzelliğe. Böyle güzelliği ben hiç görmedim. Siz de almalısınız bu güzelliklerden. Siz de gelin, siz de için.